Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale'de mega çekilişle oynayacağız. Hemen başlayalım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız ve like atarsanız bizim büyümemize yardımcı olursunuz. Şimdiden teşekkürler ve iyi seyirler. Evet, ilk rakip seçiyor. Ne seçecek diye bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar, yeni bir klan kurduk. Eğer bu klana gelirseniz, klanımızın adı Dijital Krallık. Klanımıza gelirseniz burada çeşitli savaşlar yaparız. Sizlerle videolar çekeriz. Turnuvalar yaparız. Turnuva kazananlarla Royal Pass veririz. Bu şekilde bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Siz de eğer dahil olmak isterseniz hepinizi klanımıza bekleriz. Evet, buz büyücüsünü seçtim. Şimdi rakipte sıra. Ne alınabilir bunun arkasına diye bakıyorum. Çarpmayı aldı. Buraya ne alabilirim? Buz ruhunu alalım. Şöyle bir kafesimizi alalım biz. Cellat aldı, cellata. Aslında şu silahşörü alıp bekleyelim, seçsin. Goblinleri seçti. Bir sonraki kartını seçecek. Aslında zehir alıp güzel bir zehir pozisyonu bize verebilir. Burada zehir alabiliriz. Evet, öyle yapacağım. Zehir alacağım. Zehirin yanında da burada ben silahşör alacağım arkadaşlar. Evet. Bomba kulesine roket alıp roket de döndürebiliriz. Elektro büyücüyü aldı. Atak kartı olarak ne alsak? Küçük Prens aldı. Kraliyet devi alacağım ben atak kartı olarak.
Ve yanına da alev topu. Aslında alev topu da olabilir ama roket de olabilir. Bir alev topunu alalım biz arkadaşlar, evet. Aslında şimdi de dev goblin aldı. Roket alacağım. Dev goblinle kuleyi beraber roketle vurabilirsek diye. Evet, başladık. Silah şöyle arkadan çıkalım. Şöyle bir zehir atalım. Hem kulesine vuralım. Silahşörümüzü atalım. Kraliyet devi basabiliriz. Bomba kulesi atacaktır. Atmadı. Şöyle bir buz ruhu atalım. Bomba kulesini attı. Bir buz büyücüsünü atalım. Şu devimiz hiç vuramadı. Buz büyücü vuracaktır.
What up? Future King over here.
Biraz bekleyelim gelsin. Önüne şövalye basacağım. Şöyle bir şövalyemizi basalım. Bir de silahşör atalım. Ama bayağı vuracak kulemize. Evet, minyon üzerine goblinler de kulede şu an. Kuleye bayağı vurdu. Bu güzel olmadı. Şöyle bir kafes atalım. Zehrimizi bırakalım. Güzel cellat aldık. Sağ kulemizi aldı adam neredeyse. Buz ruhunu atalım arkadan buz büyücüsüyle başlayalım. Arkadan kraliyet devini atacağım. Şöyle kafes bırakalım. Orada zehir atacağım oraya. Şövalyeyi bir şöyle bırakalım. Buz büyücüsü kraliyet devi sağdan gidiyor. Şey atarsa, bomba kulesini atarsa attı. Bir silahşör bırakalım. İkinci kraliyet devini basalım. Şu an elinde bomba kulesi yok. Bu sefer yakaladık gibi. Şöyle bir zehir atalım.
Şöyle kafes. Buz büyücüsü cellata şövalyeyi bırakacağım. Böyle silahşör atalım. Onun kuleye vurmaması lazım. Bir tane vurdu. Roket göndereceğiz. Şöyle bir roket atalım. Şöyle zehir atalım. Hem zehirle vurmuş oluruz. Destemizi döndürelim. Bir şövalyemizi atalım. Şöyle bir kafes bırakalım. Zehirimiz geldi. Zehirle kuleyi alacağız. Evet. Çok güzel. İlk maçı kazandık arkadaşlar. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza da devam ediyoruz. Buz ruhunu alalım. Valkür aldı. Büyücüyü aldı. Şöyle bir Tesla alalım. Tesla'nın peşine. Aslında muhafızlar oynasak. Mini Pekka alalım. Bir de şifacı alacak galiba. Şifacıyı almadı. Buradan bir mega minyon mu alsak? Mega minyon alalım. Dondurma alalım. Dondurma alıp bakalım onu alacak. Aslında bir de yıldırım. Ama yıldırım şu an iş yapmaz. Hep hava kartları alıyor. 3 silahşör alacağım ben. Biraz pahalı ama 3 silahşör çalışır. Bir de yıldırım alacağım. Destemiz ağır oldu. Atak kartı olarak da bakalım binici alabilirim. Evet, atak kartı olarak binici alacağım. Bina kartı yok elimde şu an. Diyoruz. İskelet kralı ben binici alacağım. Onu alacak. İskelet kralı. Seçimlerimiz pek güzel olmadı. Ama yapacak bir şey yok. Oynayacağız. Bina kartı almadı. Şimdi bir başlayalım. Teşekkürler diyelim. Bir de kalp atalım arkadaşa.
Büyük büyüsü de yok. Şöyle 3 silahşörlerin üçünü de aynı yerden atabiliriz. Çünkü büyük büyüsü yok. Mega Minyon önden atalım. Yetişmeyecek. Yetişse büyücüye bir yıldırım. Çok güzel olurdu orada. Şöyle bir Tesla atalım. Binicimizi de atalım. Biniciye ne atacak? Biniciye Wolf attı ama o binici iki tane vuracaktır. Güzel. Ama bu sefer işte biz hasar yiyeceğiz. Önüne bir pekka atalım. Arkadan Mega Minyon atalım. 2x'e kadar beklememiz lazım. Ondan sonra 2x'e kadar da bayağı bir hasar alacağız gibi görünüyor. Çünkü çok pahalı kartlarımız. Önden bir buz ruhu atalım. Bir yıldırım atsak en azından kartı elimizden çıkartmış oluruz. Mini Pekka ile onu kesmemiz lazım önden. Sana mecbur Mega Minyon atacağım. Sen buraya dön. Bir önce atalım. Şöyle bir Tesla. Bizim destemiz ağır ama onunki de bize cevap vermeye çok müsait kartları var elinde. O yüzden çok sıkıntı olacak. Şöyle bir donduralım. Silahşörlerimizi almasın. Şöyle bir yıldırım atalım oraya. Önüne mini pekka atalım sağ taraftan. Sanırım güzel yakaladık bu sefer. Şöyle mega minyon. Sağ tarafa da güzel vuruyoruz. Sol tarafında canı az. Beklediğim gibi olmadı. Çok güzel bir atak yaptık aslında. Ve sağ kuleyi aldık. Sol kulenin de canı çok az kaldı. Şöyle bir Tesla atalım. Şöyle yıldırımla vuralım. Hem büyücüyü çıkartalım aradan. Hem de hasar vermiş olduk. Maç boyu dondurmayı hiç kullanmadım. Dondurmayı biraz boşalmış gibi olduk. Şöyle biz 3 silahşör önden atalım. Yavaşlatmak maksatlı bir ruhu.
Mega Minyonumuz güzel çalışıyor. Şöyle ikinci Tesla'mızı dikelim. Şöyle binicimizi atsak. Çok güzel kazandık maçı. Evet. 2'de 2 yaptık arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli günler dileriz.